Arkadaşlar merhabalar. Biz kimlere kredi bakmıyoruz, kimlere kredi çıkmaz ve kimlerin işlemlerini yapmıyoruz. bir. İcra, takip, şu anki taksit ekstra ödememiş taksiti ekstrası olan, gecikmesi olan, bir gün dahi olsa yapılandırması olan, icra varlıklarda, varlıklarda borçlanması olanlar, e-hacizi, vergi borcu, maliye, S S K, e, devlete, trafik sigortası gibi e-hacize uygun olabilecek durumlarda da bakamıyoruz. S G K Bağkur borçları olanlar ve yapılandırmaya gitmeyenler de e-hacize gideceği için bunlara da bakamıyoruz. Puanı sıfır olanlara kredi alamıyoruz. E, kredi kartı hiçbir şeysi yok, banka çalışması yok. Buna da alamıyoruz. Çok aşırı borçlanması olanlar, yani örneğin beş milyon, dört milyon limiti var, üç milyon, iki milyon borcu var. Daha artık bunun üzerine çok limit alamayız. Aşırı limiti, aşırı borçlanması olanlara, yeni kredi, yeni kredi kartı alan, yeni limit artışı yapan, başvuru yapan, otuz beş gün içinde yeni bir kredi çekmiş, taksidi ödememiş kişilere, bunlara krediler çıkmaz. Yani açık açık konuşayım. Puanı bin iki yüzün ve bin dokuz yüz puan arasında olanlara, yani toplamalı yüksek krediler isteyenlere, yüksek puan olanlara, gelirin durumuna, hacmine, kredi borçlanmasına, başvuru sayısına, ödeme performansına göre krediler bakarız. Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, bunların hepsine bakarız. Puanı yüksekleri, yüksek krediler toplamalı, aynı günde aynı anda kredi kartı, kredi K M H alırız. Onun haricinde lütfen sağa sola gidip başvurular yaparak, ön onaylarınız kesin onay değildir. Ön onaylarınızın belki e, rede düşecek, şubeye düşecek. Ne yapacaksınız? Her ön onay olunacak diye bir kayda yok. Yani benim ön onayım var. Alabiliyorsan dene bakalım. Birinden aldın, ikisinden alamayacaksın. O yüzden lütfen bunları deneme, denemeden bize gelin. Gidip başka yerlere başvurular yaparak veya başka aracılara gidip işlem yaptırıp yapamayıp bizi arayanlar kırk gün geçecek kardeşim. Almayacaksın. Oturup internet üzerinden başvuru yapanlar, mobilden elinizde hesap açarak yok şunu alacağız bunu alacağız diyenlere inanmayın. Yok vergi levhası açacağız. Kardeşim vergi levhası sahte, e, geriye dönük yaparsan başına bela alırsın. Sakın devletle kötü aranı kötü yapma. Maliyeyle başın belaya girer. Sigorta geriye dönük yapanlar aman bir daha ileriki zamanda emekli olamaz. Bunlara kanmayın. Bunlara yine yapıp yapıyoruz deyip alıyoruz beş milyon üç milyon. İnanma, kanma, aldanma. bin iki yüzde bin dokuz yüz puanım varsa ben sana elimden gelince yapmaya çalışırım. Yapabiliyorsam kazancı, ben de kazanacağım. Bize her konuda danışabilirsiniz. Kredi e, çıkartmayarak da danışmanlık alabilirsiniz. bin beş yüz, iki bin, üç bin liralık bir ücretlerle size yön verebiliriz. Findeksinizi okuruz, yorum yaparız, çözüm üretiriz. Bunlar da mevcuttur. Konut, taşıt, ipotekli kredi, emekli kredi hepsine bakıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olalım, beğenelim. Sevgiler, saygılar.